Zafer Partisi kurulduğu günden bu yana Türk milletini Suriyeliler başta olmak üzere yoğun sığınmacı akını ile sessiz istilaya karşı uyarıyor ve uyandırmaya çalışıyor. Başta Suriyeliler kademeli olarak memleketin belirli mahallelerine yerleşmeye başladığında esnafımız olayları sevinçle karşıladı. Artık yeni müşteriler gelecek, satışlar artacak ve doğal olarak zenginleşeceklerdi. Ancak bu tablo azınlık psikolojisinin yanında Suriyelilerin içe kapanık kültürlerini hesaba katmadan ve aşırı basit bir mantık ile düşünülmüştü. Suriyeli esnafların ekonomik olarak Türk esnafını domine edişini maddeler bazında açıklayalım. Türk esnafı düzenli olarak vergisini öder. İşçilerine genel bağlamda sigorta yapar ve minimum asgari ücret üzerinden maaş verir. Elektrik, su ve kira giderlerini yalnız başına öder. Ama Suriyeliler vergi levhasız çalışır. Devlete herhangi bir ekonomik bağ ile bağlı olmadıkları için işçilerinin herhangi birisine sigorta yapmak gibi zorunlulukları da yoktur. Ucuz işçi gücü olarak addedilen maaş miktarı ile resmen bedavaya eleman çalıştırırlar. Türkler genellikle çekirdek bir aileye mensuptur ve akrabaları çoğunlukla ekonomik olarak zorluk çektiği dönemlerde yardımcı olamaz. Çünkü kendileri de zor durumdadır. Suriyeliler ise ailelerini geride bırakmışlardır ve çoğunlukla kalabalık kitlelere sahiplerdir. Bir ev için çalışan en az 3 erkek olduğu için çok rahat bir şekilde birikim yapabilirler. Kalabalık toplulukları zor zamanlarında kendi aralarında ufak destekleriyle zor durumda olan topluluğu ayakta tutabilir. Türk halkı genel bağlamda en ucuz yer neresi ise oradan alışveriş yapar. Türk esnafı düşük kâr marjıyla sadece gününü kurtarmaya çalışır. Emeğiyle, kaçak olmayan yollardan hayatını idame ettirmeye çalışır. Suriyeliler ise Türk esnaftan alışveriş yapmazlar. Azınlık psikolojisinin ve içe kapanık bir kültür olmalarından özelinde Suriyeli esnaflar ülkeye kaçak yollarla sokulan mallar ile çok ucuza aşırı yüksek kâr marjı ile Türk esnafının önüne adım adım geçerler. Türk herhangi bir suç işlediğinde doğal olarak yakalanır. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti her bir vatandaşını tanır. Ama Suriyeli kimlik kaydı veya parmak izi tanımlı olmadığı için Türkiye içinde yakalanmadığı herhangi bir suçtan kaçabilir. Unutmadan yakalandıkları takdirde sınır dışı edilip sonrasında tekrardan sınırı geçebilirler. Yeni adıyla Küçük Halep olan Kocavezir Mahallesi Adana'nın en köklü mahallelerindendir. Kocavezir İşhanı henüz AVM kültürü dahi yokken merkezi sayılabilecek işhanlarındandı. Önce tablalarda ve sokak kenarlarında satış yapmaya başladılar. Ardından birkaç Suriyeli esnaf kendine yer buldu. Sonrasında adım adım Türk esnafının yerini tutmaya başladılar. Mahallenin dört bir yanı pis bir koku, Arapça tabelalar ve ne yapacağını şaşırmış Türk milletiyle doldu. Suriye esnafından bıkan mülk sahibi Türk, baskılar ve Suriyeli hariç kiracı bulamamasından dolayı önce iş yerini satıyor, sonra evini satarak mahallesini terk ediyor.
Adana'nın dört bir yanında, özellikle maddi olarak halkın genelinin iyi durumda olmadığı eski mahallelerinde bu tarz manzaralar yaşanıyor. İşin özü önce mahalleler Türksüzleşecek. Sonra ilçeler. En sonunda ise şehirler. Doğum oranlarından, suç oranlarından bahsedemiyoruz maalesef. Sığınmacıların burnumuzun ta dibine, yanlış göç politikasıyla yerleştirildiği kendi memleketimizde bilinçli olarak suç oranları düşük gösteriliyor. Hoş, işlenen çoğu suç da kayıtlara geçemiyor çünkü resmi olarak Türkiye'de değiller. Başta Adana'da yaşayanlar olmak üzere bütün Türk gençliğine açık çağrımızdır. Vatanınızın kademeli kademeli istila edilmesine ve kendi öz yurdunuzda ikinci sınıf vatandaş olmanıza Zafer Partisi olarak karşı çıkıyoruz. Türk milletinin 1924 Anayasasına tabi olan her ferdini aramızda bekliyoruz. Cumhuriyet'in 100. yılında ülkenin ikinci tura kalan iki adayına da sunulmak zorunda kalınan şartların ne kadar acı verici olduğunu tarih ne yazık ki hepimize gösterecek. Ulu önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni sahipsiz bırakmak istemeyen Türk gençliğini aramızda görmek istiyoruz. Bundan 20 yıl sonra çocuklarınız sizlere sen bu vatan sessizce işgal edilirken ne yaptın dediğinde boynunu büküp oturmak istemeyenleri aramızda görmek istiyoruz. Son Kale burada. Türk gençlerini bekliyor.